Suena la canción que a las caderas.
Merhabalar sevgili Olay TV izleyicileri. Kafkas'la Kestaneli Lezzetler programımıza hoş geldiniz. Hepinize keyifli ve lezzetli bir gün dileyerek bugünkü programıma başlıyorum. Bugün programımda konuğum yok. Belki kitap tanıtmaya da vakit kalmayacak ama iki tane tarifim var. Hem bir çorba hazırlayacağım hem de pratik bir tatlı hazırlayacağım kestaneli. İsterseniz ilk önce size her zaman olduğu gibi adreslerimizi hatırlatalım. Daha sonra da yemeklerimizi pişirmeye başlayalım. Kestanelilezzetler@kafkas.com e-mail adresimiz. Posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa posta adresimiz. Bu adreslerimize sizlerin yazdığı, hazırladığı kestaneli tariflerinizi bekliyoruz. Kestaneli tariflerinizi gönderin. Bizler de size Kafkas ürünlerinden oluşan bir hediye seti gönderelim. Evet, bugün bir nohut çorbası hazırlayacağım kestaneli ve içinde kestanenin 3 hali bulunan bir meyve tatlısı hazırlayacağım kuru meyvelerle. İlk önce kestaneli nohut çorbası için gerekli malzememizi sayacağım. Hemen arkasından da kestaneli meyve topları adını verdiğim tatlımızın malzeme listesini sayacağım. Evet, çorbanın malzeme listesi şöyle. 1 adet kuru soğan, 2 su bardağı haşlanmış nohut, 1 paket Kafkas kestano, 2 su bardağı et suyu, 2 su bardağı süt, 1 çorba kaşığı domates salçası veya püresi, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 çorba kaşığı tereyağı, tuz, karabiber ve kimyon. Kestaneli meyve topları için ise 2-3 çorba kaşığı Kafkas kestane ezmesi, yarım paket kestano, 100 gram kuru kayısı, 1 tane muz, 100 gram ceviz içi, 100 gram kuru üzüm, 100 gram kadar Hindistan cevizi rendesi ve 2 çorba kaşığı kadar Kafkas kestane püresi. Evet, malzemelerimiz böyle. Biraz çokça malzeme saydık gördüğünüz gibi. Programın sonunda adreslerimizi, yazışma adreslerimizi bir kez daha tekrar edeceğimi hatırlatıyorum. Şimdi ilk önce hızla çorbamızı yapmaya başlıyorum. Bunun için bir adet kuru soğanı ufak yemeklik dediğimiz boyda doğrayacağım. İlk önce şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ve daha sonra da şöyle ufak ufak küp küp yemeklik soğan dediğimiz tarzda doğruyorum. Bu arada soğanımızı doğrarken tereyağını tencereye alayım ki bir yandan erimeye başlasın.
Ben bu tarifimizde tereyağı kullanacağım. Sütlü bir çorba olduğu için çok yakışıyor lezzetine. Fakat sıvı yağla da rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Ayçiçek yağı olabilir, zeytinyağı olabilir. Soğanlarımızı şimdi şöyle hemen doğruyorum. Tereyağında soğanlarımız sotelenirken hemen arkasından kestanolarımızı, nohutumuzu ekleyeceğim. Et suyunu ve sütleri de ilave ettikten sonra çorbamızı kaynamaya bırakacağım. Doğradığım soğanları hemen şöyle tencereye ilave ediyorum. Soğanlarımız burada pembeleşiyor bir yandan. Çok fazla kavurmayacağım. Sadece birazcık yumuşayana kadar ve yağ lezzetini verinceye kadar kavurmamız yeterli. Hemen şimdi üzerine domates püresi veya domates salçası ekleyeceğim. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz bir veya iki tane taze domates rendeleyebilirsiniz. Şöyle. Ve şimdi önceden hazırladığım et sularını ekliyorum. 2 bardak et suyu. Sıcak et suyu olmasında fayda var. Daha çabuk kaynar çorbanız. 2 bardak da süt kullanıyorum. Sade su ve sütle de yine eşit oranlarda karıştırarak hazırlayabilmeniz mümkün. 2 su bardağı kadar da haşlanmış nohut kullanacağım. Nohutları arzu ederseniz akşamdan suda ıslatın. Sabahleyin suyunu süzdükten sonra nohutlar yumuşayıncaya kadar bir taşım kaynatın. Daha sonra bu haşlanmış nohutlarınızı derin dondurucunun içinde bir buzdolabına koyarak da saklayabilirsiniz ve lazım oldukça çıkarıp kullanırsınız. Bulgur pilavınıza koyabilirsiniz. Nohut yemeği yapacağınız zaman veya bir meze humus tarzı bir şey yapacağınız zaman. Gördüğünüz gibi ben de bugün haşlanmış nohutlarımı çorbada kullanıyorum. Baklagillerle kestanenin çok yakıştığını daha önce söylemiştim daha önceki programlarımızda. Özellikle barbunya, kuru fasulye ve nohutla birleştiğinde hakikaten çok lezzetli oluyor. Bugün de yine sütlü nohut çorbası, benim çorbam özellikle meşhurdur. Kestaneyle bu sefer hazırlayacağım. Daha önce barbunya çorbası yapmıştım, izleyenleriniz bilir ve hakikaten çok yakışmıştı. Bugün de yine süt var çorbamızın içinde ve kestano kullanacağım. Bir paket kadar bu ölçüye yeterli. Ama 8-10 kişilik çorba hazırlıyorsanız malzemeyi ikiye katladığınızda 2 paket kestano eklemeniz lazım. Kestane çerezlerimiz kullanıma hazır biliyorsunuz.
Pişmiş ürünler olduğundan dolayı pişirmeye, haşlamaya, kabuğunu soymaya hiç uğraşmaya gerek yok. Şu şekilde hemen çorbamıza ekliyorum. Beraber piştikten sonra çorbayı blenderdan geçirerek süzme çorba kıvamına getireceğim. Şimdi baharatlarını da ekleyip çorbamızın kapağını kapatacağız ve pişmeye bırakacağım. Nohut kullandığım için, yine baklagil kullandığım için kimyon koyuyorum. Kuru nane. Evet, tuzumuzu ekliyoruz. Ve bir miktar da karabiber atıp şöyle bir karıştırıyoruz. Çorbamızı pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız burada kaynamaya devam edecek. Şöyle bir kıvamına bakacağım. İstediğim kıvama geldikten sonra blenderdan geçireceğim ve çorbamızı servise hazırlayacağım. Çorbamız pişerken de sevgili izleyicilerimiz, o bahsettiğim içinde kestanenin 3 hali bulunan dediğim kuru meyveli çok pratik ve inanılmaz enerjik bir tatlı hazırlayacağım. İsterseniz tatlımıza geçmeden önce müsaade ederseniz ben mutfağımı bir toplayayım, devam edelim. Evet sevgili izleyicilerimiz, çorbamız bir yanda pişiyor ve biraz önce söylediğim tatlımızı hazırlamaya başlıyorum. Kuru kayısımız, cevizimiz, kuru üzümümüz var. Kestanenin 3 hali dediğim ne var? Kestane püresi, kestane ezmesi ve kestano. Ve bir parça da muz kullanarak bu tatlıyı hazırlayacağım. Şimdi ilk önce kuru kayısıları şöyle bir doğrayıcının içine alıyorum. Bu evinizdeki herhangi bir mutfak robotu olabilir. Bunun içinde hazırlamak çok kolay ve kıvamını bunun içinde alıyor. Şöyle kuru üzümlerimi ekliyorum. 50 gram, 100 gram ne kadar arzu ederseniz göz kararı da bunu ayarlayabilmeniz mümkün. Kuru incir de ekleyebilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle kestane püremizden koyuyorum. Evet. Özellikle kışın üşümek istemiyorsanız şu soğuk havalarda içinizi ısıtacak, size enerji verecek çok güzel bir tatlı, çok da pratik, tavsiye ediyorum. Çocuklar özellikle çok seviyor. Şimdi kestane ezmemizden de koyuyorum. Bu muhteşem lezzetli bir ürün, çok da sağlıklı. Kestanolarımızdan da, kestane çerezlerimizden de yarım paket kullanacağım. Onun için şöyle hepsini bir boşaltayım ki yarısını görelim. Şöyle. Şimdi hepsini birlikte çekmeye başlayacağım. Kıyılacak, parçalanacak ve hepsi güzel bir karışım haline gelecek. En son muz ekleyeceğim içine, birleştirici olması için.
Evet, tatlımızı güzelce robotta çektik. Şimdi bütün meyveler de gördüğünüz gibi birbirine karıştı. Kestanelerle mükemmel bir karışım haline geldi. Şöyle bir kaseye boşaltacağım. Kasenin içine aldıktan sonra da içine bir parça muz ekleyeceğim. Küçük bir muz kullanacağım. Büyük boy muzun yarısı da yeterli. Sıyıralım. Gördüğünüz gibi kestane çok güzel birleştirici bir malzeme oldu bu karışımın içinde. Bu tatlıyı özellikle biraz sonra sonlandırdıktan sonra göreceksiniz. Kahvelerinizin yanında, hatta bayramlarda ikram edebilirsiniz. O tarzda bir tatlı. Şimdi şöyle muzu da soyalım hemen. Muzu şöyle dilimliyorum ve dilim dilim atarak bu tatlının içine çatalla ezerek yedireceğim. İçinden kaşıklarımızı da alalım. Şöyle. Evet, tatlımızı güzelce çatalla ezerek bu şekilde karıştırdım ve bütün meyveleri birbirine yedirdim. Şimdi bunları avuç içinde şekillendirerek top top tatlılar hazırlayacağım. Bunun için şöyle şeffaf eldiven kullanacağım. Arzu ederseniz siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü elinize yapışan bir karışım haline geldi, yapışmaması için. Yaptığım tatlıları da Hindistan cevizine buladıktan sonra şöyle bir servis tabağının içine alacağım. Arzu ederseniz kakaoya, pudra şekerine veya yeşil fıstığa da boyayabilirsiniz. Şu boyda ceviz büyüklüğünde yapıyorum. Şöyle Hindistan cevizine bulayıp servis tabağına alıyoruz. Bunu değişik boylarda yapabilirsiniz. Daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Fındık kullanabilirsiniz aynı şekilde içinde ve hakikaten kahvenin yanında da yakışan hoş bir tatlı. Uzun sürede dayanıyor. Buzdolabında kapalı bir kabın veya kavanozun içinde de saklayabilirsiniz. Çocukların da çok severek yediği hakikaten lezzetli ve aynı zamanda enerjik bir tatlı. Çünkü kuru meyveler bir araya geldi gördüğünüz gibi. Başka hiçbir şey kullanmadık. Kestanelerimiz karışımın kıvamını çok güzel bir hale getirdi. Kestaneler birleştirici bir malzeme haline geldi. Taze meyve olarak da sadece muz var içinde.
Tatlılarımızı bu şekilde hazırlayıp sunabilirsiniz. Şöyle ben bir tane daha yapacağım. Ondan sonra çorbamız hazır. Onu bir blenderdan geçirdikten sonra çorbamızı servise hazırlayacağım. Şöyle. Dediğim gibi renk renk toplar halinde yapabilirsiniz sevgili izleyiciler. Şöyle şu kadarı yeterli şu anda. Servis şeklimiz budur tatlımızın. Evet. Şimdi bir de çorbamıza bakalım. Onu da blenderdan geçirelim ve servise hazır hale getirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk aldı. Çok güzel bir şekilde pişti. Biraz çekelim. Süzme çorba kıvamına gelinceye kadar bu şekilde blenderdan geçiriyorum. Çorbamız artık servise hazır. Sıcak sıcak servis yapabiliriz. Bu tür yaptığınız çorbalarınızın üzerine mercimek çorbası olsun veya nohut çorbası olsun, ufak ekmekler hazırlayarak bunları küçük küçük doğrayıp kızarttıktan sonra servis kaselerine aldığınız çorbalarınız üzerine ekleyerek de servis yapabilirsiniz. Şimdi çorbamızı da servise hazırlayacağım. Tatlımızla birlikte hepinize afiyet olsun diyeceğim. Evet sevgili izleyicilerimiz, servis tabaklarımı hazırladım. Şimdi kestaneli nohut çorbamızı sıcak sıcak servis yapacağım. Sizler de hakikaten şu soğuk kış günlerinde biraz daha vücudumuzun enerjiye ihtiyacı olduğu günlerde bu tür yemekler hazırlamaya özen gösterin. Kestaneli nohut çorbasını mesela bu akşam yapabilirsiniz. Arkasına da kestaneli bu tatlılardan televizyon izlerken bir yandan çayınızın yanında bu tatlılardan da atıştırabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Programımızı kapatmadan önce adreslerimizi hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bir e-mail adresimiz var. İnternetten bize ulaşmanız için, bir de mektup yazmak isteyenler için posta kutusu adresimiz var. kestanelilezzetler@kafkas.com. Posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa. Her iki adresimize de mektuplarınızı, kestane ile ilgili sorularınızı veya önerilerinizi bekliyoruz. Gönderin, biz de sizlere hediye setlerimizden ulaştıralım. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.
Suena la canción que a las caderas.